Kayseri Büyükşehir Belediye'mizin Haziran ayı iki bin yirmi bir birinci birleşiminin birinci oturumunu açıyorum. Yeterli çoğunluğumuz var. Gündemimizde bugün on sekiz asıl, on bir ek gündem maddesi olmak üzere yirmi dokuz gündem maddesi söz konusu. Bu maddelerin görüşülüp karara bağlanmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Malumunuz kamuoyunda çölyak hastalığı, hastalığı diye bilinen glutene bağlı bir alerjiden kaynaklı e, Kayserimizde bir sosyal proje mantığı içerisinde Kaytur'umuz marifetiyle Tuna Caddesi üzerinde bir şey açıyoruz, restoran açıyoruz. Yani restoran derken e, kafe mantığında glutensiz kafe diye inşallah bu da önemli bir proje olarak yine Kaytur'umuzun fedakarlığıyla hayata geçilecek sosyal bir proje. Onu da hatırlatmış olalım. En kısa zamanda inşallah açılışını. Ne, Salih Bey ne zamana? Bir ay içerisinde inşallah. Tozu dahi dokunmayacak yani.
Birbirine
Tozu. Onun için mecbur.
evet. Yani dışarıdan gelen herhangi birinin başkanım orada oturup masada bir kek açıp yemesi bile yasak olacak. Çünkü birbirine etkileşim sağlıyormuş başkanım.
Doğru.
O yüzden yeni bir yatırım yapıyoruz oraya.
Gerekli hassasiyeti göstermemiz gerekiyor. Evet. Peki. Teşekkür ediyoruz.